Erkeklerin güç ve özgürlük anlayışı ne?
Yani güç ve özgürlük anlayışı sorularına tam yanıt veriyor muyum bilmiyorum.
Veriyorsun.
Değiştirirsen beni tırtıkla lütfen.
Ben zaten eğer alamadığımda geri dönüyorum. Başka bir şekilde geliyorum.
Tamam dön o yüzden.
Değil mi? Cevap alamadığımda hiçbir şey yok.
Siz de alamıyorsanız beni tırtıklayabilirsiniz.
Oradan da soru alırız. Sorusu olan varsa seve seve.
Tamam. <clears throat> Bir daha sorun alayım.
Unuttum.
Olmaz. Neydi soru?
<laughs> Dedim ki erkeklerin güç ve özgürlük anlayışı ne?
Ya şu herhalde hani güç ve özgürlük. Ben yaparım. Yani ben erkeğim. Sonuçta ben 50 tane kadınla da yatarım. Elimin kiri sonuçta. Sen yatarsan orospu olursun. Ben yatarsam vay çapkın olurum. Yani ben leş olmam. Ben yanılıyor muyum?
Tamam. Geliyorum şimdi. Doğru.
Benim kapım daha açıktır. Görünürde ben daha az tacize uğrayan birisiyim. Sen daha fazla tacize uğrayan birisin. Tacize benim tepkim daha büyük olabilir ve daha keskin olabilir. Senin daha kısık, daha düşük olabilir. İşte gördüğünüz bütün cinayetlerde de gördüğünüz bütün davalarda da görüyoruz. Küçük kızda da büyük çocukta da hepsinde de evet kadının başına gelenlerdeki toplumun cevabı daha sessiz, daha susturmaya, daha çözmemeye odaklı.
Ya düzgün giyinseydin tacize uğramazdın.
Tabii.
Orospu gibi giyindin. Tabii ki adam bakacak. Doğru dürüst yürüseydin. Bir kendimizi korumamız gereken durum var.
Çok acıklı bir şey söyleyeyim mi? Bir tarafıyla da yani çok acıklı bir şey söylüyor olabilirim. Bilmiyorum ama yani sonuçta ben hani kısa etek giydiren, bikini giydiren, çekimde bir adam. Hakikaten mesela birini görüyorum. Ulan çıkılmaz böyle sokağa diyorum yani. Bu sokak Eminönü'ne gideceksen şu kot şortu şurada giymeyi vereydin. Yani bu ülke çok belliyken, bu
Ortama uyma kanununu unutmamak lazım.
ülke bu kadar belliyken çıkamazsın böyle ya. Bu ülkede eşcinseli bilmem ne yaparken ve sen eşcinselsen eğer bilmem ne lame bir dore, lame dore bir ne boksa bir şeyle Eminönü'ne gitmeyi ver abi.
Orada ben de katılıyorum.
Gitme. Ben Urfa'ya giderken ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Bana bir şey olacağından mı? Hayır. Ben de mümkün olduğu kadar frapan bir şey giymemeye çalışıyorum. Abuk deri pantolon giymemeye çalışıyorum. Daha düz giyinmeye çalışıyorum. Çiçekli Versace bir şey giymemeye çalışıyorum. Ben de çabalıyorum. Eğer sen Urfa'ya gittiğinde, ben Urfa'ya yemeğe gittim. Bir tane kız geldi sıra gecesine. Yani benim gözüm, bakın işte düşünün ki ben Türkiye'de çekmediğim kadın adam kalmadı. Derin askılı bir V yaka bir üst giymişti ve sırtı da hafif açıktı ve Urfa'da bir sıra gecesi dedi. İçeri girdi, ben vay dedim, ablaya bak.
Senin geleceğini duymuş o. Senin geleceğini duymuş o bence.
Ablaya bak ya, bir cesaret falan oldum. Allah, gözümü de ayıramadım bu arada. Yani nasıl sen sıra gecesinde Urfa'da bu kadar dekolte, yani herkes şey diyor mesela, <laughs> Gaziantep'li o diyor. Yani Gaziantep'li'nin giyme ihtimali daha yüksek. Ha o zaman okey söylesene, ben de dedim hadi Gaziantep'liyse tamam.
O bizden değildir kesin.
Hani ben de kadını başka bir şey zannettim.
Şimdi ben
Acaba yollu mu dedim. Gaziantep'liyse mesele yok yani.
Urfa'ya gittim. Amcanın oğlu.
Ha.
Amcanın oğlunun yanına gideceğim. Abimin de arkadaşı. O gün de omuzlarım açık bir bluz giymişim.
Tesadüf amcanın oğluyla karşılaştım. Ben o omuz başlarımı kapatmayı <laughs> çalışma halim arkadaşlarım tarafından. Ya ben inanamadım dedi. Bir anda dedi başka bir münteha oldun.